Arkadaşlar merhaba, hepinize iyi seyirler dilerim. Şimdi sıkı durun, skandal bir olayla karşınızdayız. Adana'nın Kozan ilçesinde Bucak Köy yolunun üzerindeyiz. Çünkü burada hemen yerlerde göreceksiniz birazdan çok fazla miktarda, binlerce daha doğru bir ifadeyle ilaç var. Tıbbi ilaçlar var. İşte şu anda bu ilaçlar yolun hemen aşağısına atılmış. Sadece bir tane ilaç çeşidi değil, burada birden fazla çok sayıda ilaç markası, ilaç çeşidi görüyoruz. Peki bunlar neden atıldı? İlk aklımıza gelen şey şu oldu: son kullanma tarihleri mi geçti diye. Aslında ilk baktığımız şey bu oldu. İşte görüyorsunuz şu anda son kullanma tarihi 2023 yılı Mart ayı ama işte burada da farklı bir ilaç 2022 yılı Mayıs ayı, yani bu ilaç Mayıs ayına kadar kullanılabilir. Sadece burada ilaçlar, tıbbi ilaçlar değil, görmüş olduğunuz gibi medikal ürünler de yer alıyor. Örneğin elimde tutmuş olduğum astım hastalarının kullanmış olduğu medikal malzeme ki yine burada farklı bir tanesi yer alıyor. İşte burada da yine astım hastalarının kullanmış olduğu medikal bir ürün. İşte hala ambalajında hiç kullanılmamış. İşte diğer ürünlerin hemen arkasında ilaçları da bulunuyor. İşte bakın bu ilacın da 2023 yılına kadar kullanılabileceğini görebiliyoruz. İşte yerde şu anda binlerce ilaç yer alıyor. Biz şu anda dağlık bir alandayız ki burada hayvancılık yapan insanlar var. O insanlar da şu anda büyük bir tereddüt yaşıyor. Çünkü bu ilaçları o hayvanlar da tüketebilir, tükettiğinde telef olabilirler. İşte onlar da şu anda ayrı bir korku yaşıyorlar. Peki bu ilaçları kim ya da kimler neden attı? İşte bu sorunun cevabını biz de şu anda araştırıyoruz, bulmaya çalışıyoruz. Tabii ki ilk akıllara gelen şey şu: acaba sahte reçeteyle yazılan ilaçlar mı bunlar? Yani sahte reçeteyle yazıldı ve ardından da bu ilaçlar imha edilmek üzere buraya mı atıldı? İşte bu sorunun cevabını bekliyoruz ki böyle bir yöntemle, yani sahte reçeteyle yazılan ilaçlar devlete büyük zarar veriyor, ciddi zarar veriyor. İşte görüyorsunuz yerde bir sürü ilaç. Sadece bir tane değil, görüyorsunuz binlerce ilaç şu anda burada kayaların arasına atılmış durumda. İçlerinde sadece bir ilaç markası değil, birden fazla rahatsızlık için kullanılan çok çeşitli ilaçlar var ve maalesef günümüzde zaman zaman okuyoruz. Eczanelere gidildiği zaman bazı ilaçlara bulunamadığı yönünde paylaşımlar yapılıyor. Belki de o ilaçlar bunlardır. Tabii ki bunu ben bilemiyorum çünkü ben eczacı değilim. İşte bu ilaçlar hangi hastalığa iyi geliyor onu bilmiyoruz ama görmüş olduğunuz gibi işte burada çok fazla ilaç var. İşte bu ilaçların kim ya da kimler neden attı bilmiyoruz. Tabii bunu araştırmaya devam ediyoruz. Bu bilgileri aktardıktan sonra hepinize tekrar iyi seyirler diliyorum.